Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayız. Ne yapacağız?
Snapchat çekeceğiz.
Snapchat'ten farklı farklı yüzler çekeceğiz. Burada karşınızda İlkim var. Evet, İlkim bize buradaki yüzleri yapacak arkadaşlar. Başlayalım bakalım nasıl yüzler varmış. <laughs> Şeytan. Hayır, kameranın önünden çekilmemen lazım. Tabletten önünden çıkma. Sadece tablete bak. Evet. Şeytan oldu İlkim. <laughs> Değiştir bakalım. Değiştir. Ya! Buradan duyuluyor zaten sesi. Ya çok duygusal. Değiştir bakalım.
Şuna bakayım.
Ya arı gibi oldun.
Arkadaşlar bir şarkısını biliyorsanız.
Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Hadi bakalım devam et.
Bu ne be? Bu ne be?
Ay çok <laughs> çok kötü oldu. Bu ne? Oyun galiba ha?
Ya.
Yapamadın. Değiştir bakalım.
Bu ne be? Bu ne?
Megafonlu bir şeyler. Yeah! <laughs> Çok şirin oldun. <laughs> Sadece kameraya bak, evet. <laughs> Çok güzelmiş bu. Değiştir bakalım.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bak İlkim'in küçük ağzı. <laughs> Değiştir bakalım. Değiştir bakalım.
Ay ay ay, bu. Şöyle bakayım. Aa!
Anne, saçların kırmızı oldu. <laughs> Değiştir. <laughs> İlkim uzaylıya benziyor arkadaşlar. Koca kafasıyla. Değiştir.
Bu ne? Bu ne be?
Bu ne?
Aa!
Dişlerin gül. Bir gül. Ağız o gül. Hey! Değiştir.
Bir dakika.
Diş onlar.
Hemen güdüşünü vereceğim.
Hadi seç artık.
<laughs>
İğrenç. Git de dişlerini fırçala.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Aa!
Bunlar oyun sanırım. Değiştir bakalım.
Kafamda ne var?
Çiçekli yazı.
Ne yaşıyor?
Bilmiyorum ki.
Ukku.
Değiştir bakalım.
Ne? Aa, no.
Ay çok şirin. Ayıcıklarla.
Bu ne?
Evet.
Kombin.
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 Bakalım ne çık.
Tövbe.
Ay!
Tövbe estağfurullah. Bu ne?
Değiştir kaplumbağa. Başka ev. Ey, fena değil evin.
Evam.
Güzel.
En güzeli. Oha!
Oo, çok zenginsin. Meslek.
Aa!
Tam da sana yakışır bir şey. Deneyli meneyli bir şeyler. Geç bakalım.
Bir dakika. Ben yapacağım. Oo, çok iyi.
<laughs> Geç bakalım.
Bir dakika. İşim çıktı. Hiç çekiniyor ki. Arkadaşlar hiç çekiniyor.
Biz bilmiyoruz arkadaşlar nasıl çekiniyor. Geç bakalım arkadaşların yorum atana kadar. Ağzını aç diyor. Şekerleri kap İlkim. Kap şekerleri. <laughs> Hım hım hom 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 hom. Evet. Ah, doydun mu? Koca ağzın var İlkim. O nasıl bir ağız? Koca ağızlı. Geç bakalım diğerlerini de görelim.
Bu ne?
Çok güzel oldun İlkim. Zaten güzeldin. <laughs> Böyle daha güzel oldun. Geç bakalım.
Sen şimdi görsen.
Ha, köpek oldun. Bizim Pati ile Maya gibi. <laughs> Evet, devam et. Şurada bir şey var, sarı bir şey. Onu açsana.
Dur bir dakika. Bu ne?
Koca kapı. Düz dur da görelim ha. <laughs>
Ne? Bu ne? Aa, yemek.
Tamam hadi bunu da yapalım sonra kapatalım.
Oo, dondurma.
Evet.
Bu ne?
Waffle'a benziyor biraz.
Nasıl? Nasıl? Nasıl bir? Ay, ana bumuş ya. Bu ne?
Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
O zaman çekiş. Aç değil mi? Bakayım. Nutella.
Aa, çok severiz.
Evet. Bu ne be?
Peynir galiba bu.
Kıyanmış ama. Kıyanmış değil mi arkadaşlar?
Kıllanmış değil mi?
Kıyam.
Çikolata.
Ama gerçekten kıyanmış. Tövbe estağfurullah.
Aa.
Tamam. Bakın ne koydum? Bu ne? Patates. Bu ne?
Bu ne?
Kulak mı kestiniz?
<laughs>
Kulak mı kestiniz abi?
Birazcık kameranın önüne gel.
Kulak mı kestiniz?
Kulak mı kestiniz ne? Koy hadi bir yere.
İyi. Çünkü tokuş. Bu ne?
<laughs>
Tonat.
Evet. Kamerayı ters çevirdin.
Ben yapacağım.
<laughs> Bir daha. Heh.
Ananas.
Evet, ben çok seviyorum ananas.
Tamam. Çekişe koy. Ama <laughs> bu ne?
Brüksel lahanası. <laughs> İlkim yararlı olan hiçbir şey sevmedi.
Ama bunu sevdim.
Mantar.
Mantar. Bu ne?
Etme o.
Et mi? Bunda bir tane kaldı. Kurabiye.
Evet.
En sevdiğim kurabiyeden. Avokado. Bu ne? Ama ya.
10.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.